Aşkısı bak, ne olursa olsun, ne konuda tartışırsak tartışalım, asla ayrılık kelimesini kullanmayalım. Bir kez bile. Çünkü bir kez bile kullanırsak onun arkası geliyor. Hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Bir tane çok doğru söylüyorsun. O zaman bugünden itibaren ayrılık kelimesini senle birlikte hayatımdan çıkartıyorum.
Senle birlikte hayatımdan çıkıyor ne demek yani?
Yani hayatıma sen girdikten sonra artık o kelimeye yer yok.
He, ben de sandım ki ben çıkacağım hayatından.
Niye öyle anladın ki? Hayatımdan çıkmak gibi bir niyetim mi var?
Ne alakası var? Ama sen çıkmak istiyor gibisin, hani o tonda söyledin.
Ne alakası var ya? Hem yanlış anlıyorsun hem bana bok atıyorsun.
Ben yanlış anlamadım. Sen yanlış anlattın.
Ya bırak, ilkokul üçe giden çocuk bile doğru anlar o cümleyi. Yapma.
Bir saniye. İlkokul üçe giden bir çocuğun zekası yok yani bende, öyle mi?
Öyle demedim. O bile doğru anlar.
Bile ne anlama geliyor?
Bir şey değil mi? Biz seninle anlaşamayacağız galiba.
Öyle mi? Ayrılalım o zaman. Sen de ne halin varsa gör.
Sen ne halin varsa gör. Manyağa bak. Kendi kehanetini gerçekleştirdi ya.